Zincir marketler e, akıl almaz fiyatlarla her gün etiket değiştirmeye, tüketicinin cebini acımasızca hedef almaya devam ediyor. Bu organize bir oyun gibi görünüyor en azından şimdilik. Sorgular da sunuyor bu konuyla ilgili araştırmalar. Mahalle bakkalları da bu konuda büyük bir savaş veriyor. Ayakta kalma savaşı aslında bu. Şimdi bir öneri var orta yerde. Marketler pazar günü kapansın, bakkallar açık kalsın teklifi. Çok tartışılacak gibi. Peki müşteri ve mahalle bakkalları bu işe ne diyor? İzleyelim.
Gel. Bakka.
Teşekkür ederim Enes.
Etti mi? Annem birazdan parasını verecekmiş.
Cebinde parası olmayanın, kapıda kalanın, mahallede başı sıkışanın ilk adresi bakkallar. Ama zincir marketler yüzünden son yıllarda iyice zordalar.
İçerik var mı abi?
Topçu Mahallesi'nin on beş yıllık bakkalı Musa amca, anahtarını ona teslim edenler, kargosu gelince ona güvenenler, her başı sıkışan bu mahallede Musa amcaya koşuyor.
Bakkallar mahallenin bekçisi gibi.
Dışarıda kalırız, e, bakkalımızı ararız, o gelir. Cenazemiz olur gelir, düğünümüz olur gelir.
Anahtarım evde kalmış, kapıda kapalı kaldığı için dışarıda kaldım.
Ne yaptın sonra?
Bakkala geldim. Annemi aradı.
Bakkallar aslında aileden biri gibi ama iş alışverişe gelince sadece ekmek almak için tercih ediliyor. O da marketten almak unutulmuşsa.
Marketten kendime cips alıyorum. Ondan sonra günlük ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz. Buradan ekmek alıyoruz sadece.
Bakkaldan genellikle ekmek alıyoruz ancak bakkallarda birçok ürüne aslında ulaşılabiliyor. Sütünden peynirine, zeytinine, çayına, kuru yemişine, hatta bazı bakkallarda manav ürünleri bile satılıyor.
Kahvaltısını yapacak insanlar. Belki evinde peynir yok.
Bakkalda var.
Abi sen açık peynir satıyor musun? Satıyorum. Bak ben bunu bilmiyordum.
Hele bir de ziyaretler market poşetleriyle yapılırsa.
Kadın büyük marketin poşetiyle geliyor sana. Diyor ki ben ekmek veresiye alabilir miyim? Ya insan poşeti en azından saklar.
Hal böyle olunca da zincir marketlerle savaşlarında yenik düşüyorlar. Hem de uygun fiyatlı etiketlerine rağmen.
Markette gidiyorsun on iki yazıyor, kasaya geliyor on sekiz oluyor.
Bakkalımız öyle mi?
Yok. Bakkalda sabit yani.
Tam da fahiş fiyat etiketlerinin tartışıldığı süreçte bakkalları korumak için çarpıcı bir öneri geldi. Bundan böyle marketler pazar günleri kapansın, sadece bakkallar açık olsun dendi.
Zannetmeyin böyle yapacaklarını. Yani bu iş zor.
Pazar günü kapanması çözüm değil bence.
Yılların bakkal amcaları pek umutlu değil ama müşteriler öneriye sıcak bakıyor.
Hep marketler kazanıyor, bir de bakkallar kazansa.
Bakkalların desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bu fırsatçılara da fırsat vermemiş oluruz.